Girmişti. Kılıçların sustuğu fakat fısıltıların ve entrikaların devam ettiği bir dönemde Nasr bin Ali'nin kardeşi Mansur Arslan Han bu parçalanmış coğrafyanın başına geçti. Ağabeyi Ahmet Togan Han'ın bin elli beş yılında vefat etmesiyle omuzlarına ağır bir yük binmişti. Tahtın getirdiği onurla birlikte Karahanlı Hanedanı'nın bitmek bilmeyen iç çekişmeleri de Mansur'u bekliyordu. En büyük rakibi amcasının oğlu Yusuf Kadır Han'dı. Yusuf, devleti doğu ve batı olarak ikiye bölme arzusundaydı. Mansur sadece bu iç tehditle değil, aynı zamanda Samanilerin mirasını paylaşmak için sürekli saldıran güçlü Gazneli Mahmud'un dış baskısıyla da mücadele etmek zorundaydı. bin on dokuz yılında kaderin en çetin sınavıyla karşılaştı. Gazneli orduları sınırda bir kez daha belirmişti. Mansur Arslan Han ve Yusuf Kadır Han tüm iç anlaşmazlıklarını bir kenara bırakarak birlikte